Görmüş olduğunuz araç arkaya dönmüş durumda. İkisi panik, iki kişi de.
Biz şu evde oturuyorum ben karşıda. Bundan on beş gün önce benim annem vefat etti. yirmi beş gün önce. Biz şu yolu açtırmadık belediyemize. Komple biz aşağı dedik. Sesi duyduk geldiğimizde. O yeni yapılan binanın komple taşlarını oraya yıktılar. Normalde burası köprünün girişi. Tamam mı? O taşları olmasaydı bu insanlar ölmeyecekti. Şuradaki duvarı yıktı arkadaş. Şu karşıdaki yer var ya. Bir saat önce. Olaydan bu olaydan bir saat önce şuraya bir tane Passat taksi araba geldi. Ee, zaten hemen aşağı yukarı bu olay kapandı. Biz eve gittik. Yemek sofradaydım ben. İkinci yemeğe oturduğum zaman bu kazanın meydana geldiğini gördük.
Sürekli kaza oluyor mu burada?
Sürekli kaza oluyor burada. Sürekli kazanın sebebi burası. Burası köprünün, ben şu, şu evin, benim girişim yok. Benim ana caddeye böyle girişim var. Buraya çıkabiliyorum ben buradan. Ben buradan hayvanlarımı geçiriyordum. Buraya bu yeni yapılan binanın konumu böyleydi. Biz buradan çok rahat geçebiliyorduk. Ama şimdi gelin gör, göstereyim ben size. Oraya büyük bir taş getirdiler. Orayı kapattılar, bu şekilde oldu.
Denizli yönüne gittiği yönünde bir.
İşte bunun ayakları.
Ayağı da kaymış bak. O son çıkardı.
Evet. Onu
En altta o kalmış. O ölmedi değil mi?
ölmedi.
O sağ.